Kılan Rabbimize sonsuz hamdü sena olsun. Cenab-ı Hak bize en büyük nimet olarak iman nimetini bahşetti. İman, iman bir insana kıymet verme, kıymet verir, insana değer verir. İnsan iman ile değer kazanır. Nereden anlıyoruz bunu? Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden anlıyoruz ki iman insana kıymet vermek demektir. İman efendim insanı Allah katında değerlendirir. Değerli bir duruma gelir. Bakın okuduğumuz ayet-i kerimede Cenab-ı Hak dedi ki لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Biz insanı en güzel şekilde yarattık. İnsanı en güzel şekilde yarattı. Efendim bir eksiklik yok. Kulağımız tam ölçüde, burnumuz tam ölçüde, efendim gözümüz tam yerli yerinde. Bütün azalarımızı dört dörtlük yarattı Cenab-ı Hak. İnsanı en güzel şekilde yarattı. Amenna. Burası tamam. Peki sonra ne dedi Cenab-ı Hak? Sümme radednahu esfele safilin. Sonra da onu çevirdik, aşağıların aşağısına attık. Esfel-i safiline attık. Onu ta cehennemin dibine attık. Efendim yani e, öyle insan düşün ki Allah'ı tanımayan, bilmeyen, onu kabul etmeyen nerededir? Cehennemin dibindedir. Esfele safilindedir. Yani şöyle düşündüğümüzde Cenab-ı Hak nimetlerini, bütün her şeyi bize bahşediyor. İndirdiği suyla ekinler çıkarıyor. Efendim e, işte yani domatesini, patates, salata, ekmekti, şuydu, buydu, ne varsa Cenab-ı Hak bize her şeyi ikram ediyor. Efendim mandalinayı bile dilimleyip de gönderiyor. Portakalı bile dilimleyip de gönderiyor. Bir hayvan düşün, bir inek düşün. Efendim koca bir inekten, bir deveden çok rahat bir şekilde süt alabiliyoruz. Biz bunlar bize sıradan geliyor. Biz yani böyle gördük, gözümüzü açtık. İneği nasıl gördük? İnek normal durur. Efendim sağan kişi de onu gider memesinden tutar, sütünü alır gibi böyle gördük. Ama şunu düşünemedik. Diyemedik ki ya bunu Allah bize musahhar kıldı. Allah böyle etmeseydi, bu sütü eğer ki aslana verseydi, yani aslandan alma gibi bir durumumuz olsaydı o zaman halimiz ne olurdu? Koca bir inek, koca bir deve ya da bir mandadan çok rahat bir şekilde sütü alıyoruz. Ve o hayvanın her şeyini ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Her şeyini, birkaç tane şey var yenmeyen, bütün her şeyini.
Kullanabiliyorsun. Derisini kullan, kemer yap, kendine mont yap, kazak yap, efendime söyleyeyim işte yününden kazak yap, etinden faydalan, sucuk yap, pastırma yap gibi gibi bütün her şeyi ne yapıyorsun? Kullanıyorsun. E şimdi bunu sana veren Allah senden ne istiyor? Senden ne istiyor? Beni tanı diyor, tanı. La ilahe illallah. Senden başka ilah yok. Bu kadar nimetleri yiyor da sonra da öyle diyor ki efendim bunlar kendiliğinden oldu. İşte bunlar kimlerdir? Bunlar evet kafirlerdir. Bunlar Allah'ı reddeden, esfele safiline dahil olan zümredir. Cenab-ı Hak dedi ki en güzel şekilde yarattım, sonra onu çevirdim, aşağıların aşağısına attım. Şimdi istisna yaptı. İllellezine amenu ve amilus salihat. Bak şimdi ne dedi? İman eden, salih amel işleyenler, onlar müstesna. Ne yaptı şimdi? İman insana değer verdi. İman insana ne yaptı? Kıymet verdi. Neyim var diye düşünme. İmanın varsa Allah'a hamd et. Doğru ehli sünnet bir imanımız varsa Rabbimize hamd edelim ve bu imanımızı da korumak için elimizden gelen her şeyi yapalım. Tabi böyle iman eden insana da felehum ecrun gayru memnun dedi Cenab-ı Hak. Onlar için kesintisiz bir ecir var. Bak iman ne yaptı? İnsana hem kıymet verdi hem de ona kesintisiz bir eciri ne yaptı Cenab-ı Hak? Bahşedeceğini haber verdi. Allah bizi imanda sabit eylesin inşallah. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Diyor ki Allahümme ya mukallibel kulubi sebbit kulubena ala dinik. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzerinde daim eyle, sabit eyle.